Hepinize selam arkadaşlar. Ben Melike. Bugün sizlere çok güzel bir video ile geldim. B K M'den sipariş ettiğim kitapların videosunu çekeceğim bugün sizlere. Aldığım kitapların videosunu çekmek istedim bugün. Öncelikle şu lanet kargo poşetini bir açayım. Gördüğünüz gibi burada da benim canım kitapçıklarım var. Neyse, şimdi bu şeffaf şeyini de açıyorum. Evet, <laughs> şu an benim için çok <laughs> yani kanalımda çektiğim en heyecanlı videolarımdan biri olabilir. Ee, böyle B K M'nin ayraçları çıktı böyle. dört beş tane böyle ayraç. Böyle arkasında böyle şey yazıyor böyle, hmm, bugün kaç sayfa okudum diye yazıyor böyle. Böyle bir ayraçlar çıktı işte. Neyse. O bu bayağı kalınmış. Ben bunu ince sanıyordum. İlk kitabım Uğultulu Tepeler. Bunu aslında okumak isteme nedenim tamamen şey ya, karantinadan kaynaklı. Hatta arasından arasından şey fatura çıktı. Ne alakaysa neyse. Bunu karantinada Zeynep'le Onur'un okuduğu bir kitap vardı. İkinci perdede mi, üçüncü perdede mi bahsediyordu karantinanın, tam hatırlamıyorum. Orada Zeynep'le Onur'un okuduğu kitaptı. Oradan etkilenerek bu Uğultulu Tepeleri alma isteğim oluştu. Sonra diğer kitabım gene <laughs> Beyza Alkoç'un Asansör kitabı, ciltli, ciltlisini aldım. Bakayım içinde ayrıcı var mı? Ee, evet. E, kitabın kısa ayrıcı yokmuş. Cildini çıkartıp göstereyim. Çıksana. İşte cildini çıkardığımda böyle bir şey. Yani böyle bir şey işte. Ne yazıyor? Tüm bunları yaşayacağımı bilerek geçmişe dönsem ama asansöre yine binerim. Hem de koşa koşa binerim. Koşa koşa. Bu biraz şey bir kitapmış ya duyduğuma göre. Romantik komediyemsi bir kitapmış. Ya bilmiyorum. Genelde ben romantik komedinin filmini bile izlerken içim daralıyor. Yani filmini, dizisini izlerken bile içim daralıyor. Bakalım kitabı nasıl olacak. Neyse, diğer kitabıma geçiyorum. En merak ettiğim kitaplardan bir tanesi Asel. Asel de böyle ciddi bir kitap. Hatta cildini... Aa, burada küçük bir kartı var. Şey, böyle göstereyim. Şey yazıyor. Aa, ters tutmuşum. Böyle tutmam gerekiyormuş. Arkasında da böyle çok güzel bir desen var. Ne yazıyor? Eğer bir gün kalbimin dikenleri arasında çiçek açarsa o sana aittir. Güzel. <laughs> Güzel. Romantik romantik sözler var. Aa.
Vay! Bunun cildinin arkası da çok güzel. Genelde ciltler boş olur ama Asel'in cildinin arkası çok güzel. Ben bayıldım. En çok buraya bayıldım. Burada da buraya yapışkan olmuş ya. Bura biraz kirlenmiş şurası ama neyse. Burada da çok tatlı kaktüs var. Arkasında da önünde de kaktüsleri var. E, şimdi bunu da böyle koyalım ve diğer merak ettiğim kitaplardan bir tanesi Sokak Nöbetçileri. Bu bunun posteri var diye biliyordum ama yokmuş galiba. Neyse. Yarattığın gerçek adalet vicdanının ve vicdansızlığının sesidir. Bu da şöyle bir kart. Koza'ya aitmiş bu söz galiba kitaptaki karakterlerden. Evet öyle. Hmm. Ee, bayağı kalın ya. Aha, aa, evet posteri de burada. Evet ben bir an çıkmayacak sandım ama posteri de çıktı. Ay, posterli bir kitabım oluyor ilk defa. Böyle bayağı şöyle göstereyim. Çok tatlı bir posteri çıktı. Bakar mısınız? Posteri çok güzel bence. Bunu da şimdilik şuraya kaldırayım. Ne olacak senin bu durmadan titreyen sesin, durmadan titreyen ellerin ve dizlerin. Helin ne yapacağım ben seninle? Arkasında bir tane diyalog var. Güzel. Bunu da cildini çıkartayım da bayağı kalın bu kitapta ya. Aşırı kalın bir kitap. İlk kez sanırım böyle bir kalın kitabım olacak. Cildini çıkardım. Bu da bunun da önü böyle. Ön arkası böyle. Büyük bir ihtimal bunların hepsinin yorumlarını da çekerim. Eğer başka yorumunu çekmemi istediğiniz kitap varsa onu da yorumlarda belirtirsiniz. Veya kitaplar hakkında spoiler vermeden, bu gösterdiğim kitaplar hakkında spoiler vermeden aşağıya yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu kadar kısa bir video oldu ya. Keşke daha uzun olsaydı ama ne yapalım, bu da bu kadar. Videomu izlediğin için, bana o değerli vaktini ayırdığın için öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Eğer bir samimi bulduysan takip edebilirsin. Eğer bu tarz videoları izlemeyi de seviyorsan YouTube algoritmasının bu tarz videoları daha fazla karşısına çıkarması için videoya etkileşim bırakabilirsin. Beğeni ya da yorum. Neyse bu videoluk bu kadar. Seni çok seviyorum tatlı arkadaşım. Kendine çok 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 iyi bak. Muah, görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.